Bunlar orta hasarlı, yıkılan ağır hasarlı.
Abi sen şurayı bir kapat abi. He. Sonrasında yani olur başka bir şey vardır.
Depremden dolayı ağır hasarlı yıkıldı.
Abi bak Bariyer.
buraya bir bypass gibi bir şey yapalım. Buraya
Yani şu şeyleri kaldırın. Hani
çöp konteynerlerini
şöyle yapayım.
Burası var, ilerler var başkanım.
Yok tamam.
Gerçekten ya. Bizim belki gerçekten
Demeye çalışıyorum. Fayansı, aynası dahil, şu şeyler dahil, armatürler dahil. Hatta şu üst dahil. Kibar, modern, temiz, vatandaşımıza yakışır bir şey yapalım buraya. Tamam.
Her şeyde olsun desteklerinizi görüyorum.
Sağ ol ablacığım.
Çok teşekkür ederim. Bu konuda çok mutluyum yani.
Sağ ol ablacığım.
Eğitimde hep yanımızda oldunuz.
Sağ olun,
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayatımda dedim hiç oy vermedim ona, başkanımın partisine ama dedim.
He.
Onun için vereceğim bu sefer dedim.
Oo, çok
Bunun için görmeden sevdik sizi.
Tamam.
Başkanım şöyle bir yan yana alayım mı?
Gel.
Şu dedim affettirdi kendini.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Tamam. Ablacığım
Görüşmek üzere.
Dur yenmem lazım abi. Olaya çok kötü başladı. Her şey yolunda mı?
Çok şükür şimdilik yolunda.
İyi hadi Allah kolaylık versin. Görüşürüz.
Başkanım da burada.
Merhabalar.
Başkanım
Merhabalar.
O belediyeyle ilgili değil o.
1000 tane dilekçe olabilir ama şikayet konusu 10 tane. İyi. Allah iyilik versin. Hadi görüşürüz. Ne haber abi, iyi misin? Nasılsın hocam, iyi misin? Tamam.